Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu bandana çalışmasını yapacağız. Ben koton ipimle ördüm. üç milimetrelik tığ kullandım. Başlamadan önce size hemen ölçülerini de vermek istiyorum. Şu şekilde şurası kırk beş santimetre, şurası otuz beş santimetre ve hemen şöyle dikey uzunluğunda söyleyecek olursam yirmi yedi santimetre, on altı on yedi santimetrede şu kulplarımız var. Videoda fazla uzatmadan ayrıntılı bir şekilde ancak kısaca sıkmadan anlatacağım. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Evet, pembe ipimi ve üç milimetrelik tığımı aldım. Bu şekilde ipimi geçiriyorum. Şimdi buradan aldım ve bir tane ip geçirdim ve bir zincir çektim. Şimdi dört tane daha çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Üzerine alıyorum. Tam ortasına bir, iki ve üçte çektiğim bir trabzan oluşturuyorum. Araya iki zincir çekiyorum. bir, iki, üzerine alıyorum. Hemen tekrar içine batıp önce birli, sonra ikili, sonra yine ikili şeklinde çekiyorum. Bundan e, şunu da bir saydığımızda sekiz tane şu şekilde trabzanımız olması gerekiyor. bir, iki, hepsini burada yapalım. iki, dört, altı, sekiz tane trabzanım oldu. Buradaki ipime sıkıcı çekiyorum. Hemen iki zincir daha çekiyorum. bir, iki. Şuradaki boşluğuma batıyorum. Şu ipimi de buradan yürüteceğim. Hemen bir kaydırma yapıyorum ve dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Üzerine alıyorum. Buraya yeniden bir, iki, üçte çektiğim trabzanlar yapıyorum. Zinciri de saydığımda toplam dört tane olmuş olacak. Araya üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Üzerine alıyorum. Hemen bir sonraki boşluğuma tekrardan üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Üzerine alıyorum. Hemen buradaki boşluğuma üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Üzerine alıyorum. Arkadan ipimi yürütmeye devam ediyorum. Tekrardan üçlü trabzan üzerine alıyorum. bir, iki, üç. Üzerine alıyorum. bir, iki, üç. dört tanemi oluşturdum. Şimdi üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar üzerine alıyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum. Tekrardan dörtlü grup yapıyorum. Dörtlü. üç kere de çektiğim trabzan grubu yapıyorum. Şimdi burayı dört kere yapınca yine dokuz tane zincir çekeceğim. Bunu da göstereyim. Burada zaten modelimizi yapabilmenin en kolay yolu aslında ilk motifimi nasıl çıkardığımı görmek ve bir kere de birleşme mantığını görmek. En önemli iki noktası bu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üzerine alıyorum. Hemen yeniden bir sonrakine bir dörtlü grup daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar dörtlü grup, üç zincir, tekrar dörtlü grup. Buraya kadar gelelim. Evet, buraya kadar geldim. Yeniden dokuz zincirimi çektim. Burada daha ince bir tığ alıyorum elime ve hemen şurada birinci ile ikincinin arasındaki noktama batıyorum. Pardon. Bu noktaya batıyorum. Şöyle kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle isterseniz arkaya doğru da bir kaydırma yapıp bir zincir çekebilirsiniz. Şöyle. İsterseniz tamamen bir zincir düğüm atıp ipi de saklayabilirsiniz. Burada ipimizi saklıyoruz artık. Şimdi örnek birleşim noktası için yine aynı işlemleri yapacağız. Ben şöyle bir tane oluşturdum buraya kadar. İsterseniz videoyu geri sarabilirsiniz. Şimdi bu aşamada üç zincir şu ortaya çektim. Her zaman köşelerden başlayacağımız için birleştirmelere buradan göstermek istedim. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç ve dört. İsterseniz şuradan bırakıyoruz buradaki ilmeğimizi. İsterseniz buradan Bu şekilde direkt böyle geçirip beş zincir daha çekebilirsiniz. Ama böyle kaydığı için ben çok sevmiyorum onu. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batıyoruz. Buradan ipimizi alıyoruz, geçiriyoruz ve beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Üzerine alıyoruz. Yine bir sonrakine dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi iki zincir çekiyorum. bir, iki. Yeniden tığımı bırakıyorum orada, ilmeğimi. bir, iki, üç. Üçlümün üzerine batıyorum ortadakine. Yine geçiriyorum ipimi. iki zincir çekiyorum. bir, iki. Üzerine alıyorum. Buraya batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum ve bunu dört kez yeniden tekrar ediyorum. üç ve dört. Şimdi şu köşemi birleştireceğim. Yeniden dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar beşinciye bir, iki, üç, dört, beş. Tam ortadaki aslında zincirime şu şekilde geçiriyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Üzerine alıyorum. Yeniden bir sonrakine dörtlü grup oluşturuyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi tekrar üç zincir çekip bir sonrakine tekrar dörtlü grup oluşturacağım. Şimdi ben ilk beşlimi oluşturdum. Bundan beş adet yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu birleştirerek aynı birleştirme yöntemiyle devam ederek buraya kadar öreceğiz. Yani birleştirdikten sonra normal öreceğiz. Bir sonrakini örerken tekrar birleşim yapacağız. Bu şekilde beş tane yapacağız. Sonra ikinci sıramıza geçeceğiz. Evet, şimdi yeniden biz başlama noktamızı yaptık. Şu şekilde dörtlü gruplarımızı yaptık. bir, iki, üç, şöyle üç ve dört zincir çekiyorum. Şimdi yine burada ikililerimde birleştirdiğim gibi en köşedekini alıyorum. Kaçıncısını alacağım? Beşincisini. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci zincirime batıyorum. Bunu buradan geçiriyorum ve dört zincir, pardon beş zincir daha çekiyorum. üç, dört, beş. Üzerine alıyorum. Tekrar bir üçlü trabzandan oluşturduğum dörtlü grup yapıyorum buraya. bir, iki, pardon, üç ve dört. iki zincirimi çekiyorum, ipimi bırakıyorum. Hemen ortadakine gelip iki zinciri daha çekiyorum. Üzerine alıyorum. Aslında burada şu ikili birleştirmeden bir farkı yok. Yine çünkü sadece burayı tutunduracağız. Hemen yapalım. Önemli olan aslında şu ikinciyi nasıl birleştireceğimiz. üç, dörtlü grubumu oluşturdum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Ve burada şu biraz önceki battığım beşinci yere, beşinci yere şöyle göstereyim. Zaten delik oluşmuş. Buradan ipimi yeniden geçiriyorum ve beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört ve beş. Üzerine alıyorum ve bir sonraki boşluğuma tekrar dörtlü bir grup yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şöyle gördüğünüz gibi birleşimim burada tamamlandı. Bu tabi ütülenince düzelecektir. Aynı işlemleri burada tek devam edeceğiz. üç zincir, dokuz zincir, üç zincir, dokuz zincir şeklinde bunu tamamlayacağız. Şimdi burada da belli bir noktaya kadar geldim. Köşedeyim. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. Örneğimi, motifimi bu şekilde alıyorum. Şuradan yine bir, iki, üç, dört ve beş. beşinciye batıyorum. Yine ipimi çekiyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Üzerine alıyorum. Hemen dörtlü grubumu oluşturuyorum. iki zincir çekiyorum. Burası yine aynı diğerlerinde olduğu gibi. Ortadakine batıyorum. iki zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Tekrar bir üçlü trabzandan oluşan dörtlü grubumu yapıyorum.
dört zincirimi çektim. Ve geldim şunların üçünün birleşim noktasına, şöyle göstereyim. Tekrar buraya batıyorum. İpimi buradan geçiriyorum. Biraz gevşek bırakıyorum, çok sıkmıyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Üzerine alıyorum. Tekrar bir dörtlü grup. bir, iki, üç ve dört. iki zincir çekiyorum. Hemen şuradaki bu sefer neredeyim? Şuradayım. Hemen ikincinin tepesine batıyorum. Buradan ipimi geçiriyorum. bir, iki. Üzerine aldım. Tekrar bir dörtlü grup yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar geliyorum. Şu ikisinin birleşim noktasına batırıyorum. Buradan ipimi çekiyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan tekrar ince tığımı alıyorum. Yapabiliyorsanız aynı tığla da devam edebilirsiniz. Buradan hemen şuraya tutunuyorum, köşeye. Kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekip arkaya da bir düğüm daha atıyorum ki yıkanırken vesaire açılmasın diye kaydırma yapıp bir düğüm atıyorum. Buradan da ipimi şu aralardan geçiriyorum. Bu şekilde birleştirme oldu. Şimdi buraya iki tane daha yapacağız. Bu beşliydi. Buraya dört tane yapacağız. Sonra üç tane, sonra iki tane, sonra bir tane şeklinde devam edeceğiz. Artık bundan sonrası hep aynı. Şuradan köşeleri birleştiriyoruz. Başka da bir şeyi yok. Sonra en son yarım motiflerimizi göstereceğim. Evet, ben bu şekilde birleştirmelerimi yaptım. Şöyle beş örnek üzerine kurmuştuk. dört, üç, iki, bir şeklinde gittik ve böyle üçgenimiz oluşmuş oldu. Şimdi buraya yarım motiflerimizi yerleştireceğiz. Bunun için yeniden ipimizi alıyoruz.
Şimdi hemen bir tane sıklama düğümümü atıyorum ve beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu sefer sihirli halkayla başlamıyorum çünkü yuvarlak kısmı tam şu motifimin ortasına denk gelecek. O yüzden zincirle yapıyorum. Şimdi ilk zincirime geldim. Hemen buradan bir kaydırma yapıyorum. İpimi de şu şekilde gizleyerek beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Üzerine alıyorum ve hemen içine batıyorum. Yeniden üç defa da çekiyorum. Araya iki zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Tekrar üç defa da çekiyorum. Tekrar iki zincir üzerine aldım. Buraya toplam beş tane trabzan ayağı, dört boşluk yapmış olacağız. iki zincir daha çektim ve hemen buraya battım. Örneğimi şu şekilde ters çeviriyorum ve hemen şuraya isterseniz batabilirsiniz de direkt zincirle de devam edebilirsiniz. bir, iki, üç ve dört. dört zinciri battım. Motifim bu şekilde ters ve hemen şurada beşinciyi buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincirimi buluyorum, batıyorum ve ipimi buradan geçiriyorum. Hemen bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Buraya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. iki zincir çekiyorum. bir, iki. Şimdi şu ortadayım. Gördüğünüz gibi. Hemen bu ortaya batıyorum. Çekiyorum. iki zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen bir sonraki boşluğuma dört tane üçlü trabzan grubumu yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi burada artık şuraya batacağım. Ne yapıyorduk? dört zincir çekiyorduk. bir, iki, üç, dört. Hemen buraya tam orta noktama batıyorum. İpimi çektim. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Üzerine alıyorum. Hemen bir sonraki boşluğuma yine dörtlü grubumu yapıyorum. Üçlü trabzandan oluşturan.
Yeniden dörtlü grubumu yaptım. iki zincir çekiyorum. Bu sefer şu diğer tarafa batacağım. Diğer tarafın hemen ortasına batıyorum. İpimi çektim. iki zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Buraya dört tane üçlü trabzan yapıyorum yeniden. bir, iki, üç ve dört. Sonra buradaki buraya bir zincir de çekebilirsiniz gergin durmaması için. Hemen burada beşinci zincirimi buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen beşinciye battım. İpimi çekiyorum. Şöyle bir zincir çekip buradan hemen kesiyorum. Bir miktar uzun bırakıyorum bunu çünkü giderken saklayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi burası yarım motif oldu. Bundan dört motif yapacağız. Ve sonra arkasından hafif ütüleyip buluşacağız. Evet, gördüğünüz gibi bunu ben bu şekilde bitirdim. Arka tarafından ütüledim. İlk yaptığınızda şuralar yamuk yumuk durabilir. Ancak ütülediğinizde geçecektir. Ee, şöyle şurada bir zincir çekebilirsiniz demiştim. Yani bunda bir zincir çektim. Şu diğerlerinde e, çekmedim mesela. Çok da bir fark olmadı. Ama çekmeyince sanki daha iyi oldu gibi geldi bana. Bir onun da bilgisini vermek istedim. Şimdi e, bağlama noktalarını ve şurayı nasıl yapacağımızı göstermek istiyorum. Hemen tığımızı aldık. Bir tane sıkılama düğümümüzü atıyoruz. Kilit düğümümüzü. Şimdi şurada hemen başımıza gelecek kısmın, ön tarafa gelecek kısmın ucundan yakalayacağız. bir, iki, üç, dört, beşinciden yine batıyoruz. Şöyle beşinciden batıyorum. Buraya hemen ipimi de şöyle yaparak bir tane sık iğne ile tutunuyorum. Ve kırk tane zincir çekiyorum. Bunu da bir sayalım. iki, üç, dört, beş, bu şekilde kırk tane zincir çekelim. kırk tane zincirimizi çekince şöyle zincirimizi çeviriyoruz. Şu arkada görünen yerlere bir tanesini şöyle atlayıp hemen diğerine sık iğne yapıyoruz. Sonra yeniden buradan yakalayacağım. Bu aşama birazcık uğraştırabilir. Şöyle dibinden hemen sık iğnemi yapıyorum. Bir sonrakine Tekrar sık iğne. Bu şekilde buraya kadar yapalım sık iğnelerimizi. Evet, kırk tane sık iğnemi yaptım. Şimdi şu köşedeyim. Hemen köşeme bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şu ipimi de arkadan gizleyerek gideceğim. Şimdi şuraya sık iğnelerimden bir, iki, üç. üç yeterli oluyor benim örgüme göre. Zaten trabzanlarımızın üzerine sadece bir tane yapacağız. Her birine bir tane. Şu arada iki zincirlerim var. Oralara bence bir tane sık iğne yeterli. Tekrardan devam ediyoruz. Şimdi şu aralarımıza ne dedik? üç tane yapacağız. bir, iki, üç. Şu birleşim noktasına bir tane sık iğne. Sonra trabzanımın birleşim noktasına bir sık iğne. Ortaya bir sık iğne. Hatta ortaya iki tane yapalım. Anca kurtarıyor. Sonra şu boşluğumuza geldik. Buraya da bir, iki tane yapalım. Şu en ortamıza, yarım motiflerimizin ortasına bir tane yapıyoruz. Sonra şu kalan kısma yeniden iki tane iplerimizi de muhakkak saklıyoruz. Bunu en başından da saklayabilirsiniz. Aralarına geçirerek bir ve iki. Şuraya geldik. Buralara da iki. Yani trabzan olarak geldiğiniz yerlere iki tane yapın. Şu fazlalıkları keseceğim arkadan. Şu birleşim noktasına bir tane. Şuradaki trabzanımın tepesine bir tane. Boşluklara iki tane. Şöyle göstermek istiyorum. Bunu en son yine tabii ütüleyin. Şimdi şu uzun kısımlara üç tane, Şu aralara bir tane, trabzanlarımıza zaten birer tane. Şu trabzanlarımızın içine iki tane, şu boşluklarımıza da iki tane, şu beş tane zincir çekerek oluşturduğumuz boşluklara bir tane olmak üzere devam edeceğiz. Dediğim gibi bu sayılara takılı kalmayın. Sizin eliniz gevşek ya da e, dar olabilir. O yüzden oralara yeteri kadar çekin ve şu sona kadar gelelim. Şuna tekrardan başlayalım. Şimdi buraya kadar geldim. Tabi doğal olarak kastırdı. Çünkü burası ütülü, burası ütülü değil. Bunu da yeniden ütülediğinizde bu geçecektir. Şimdi köşeye geldim. Tekrardan bir, iki ve şuradan sayıyorum. iki, dört, beş. Şu beşinciye sık iğnemi yapıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç şeklinde kırk tane zincirimi çekiyorum. kırk zincirimi çektim. Hemen iki tane atlıyorum. Üçüncüye yine arkadan tutunarak şu şekilde sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Şu arkadaki tek kanadını yakalayıp sık iğnelerimi yapıyorum. Ta ki şu başa gelene kadar. Evet, buraya kadar geldim. Hemen şu son yaptığım sık iğnenin arasına da batıyorum ve tam şu beşinci zincirime batıyorum. Buraya bir kaydırma yapıyorum. Bir de zincir çekip bunu buradan kesiyorum. Kestim. Şimdi bunu buradan yok edeceğim. Dilerseniz bunu bütün kenarlarını sık iğne gidebilirsiniz. Öyle yapanlar da var. Ancak ben böyle bu şekli daha çok seviyorum. Şimdi ütüleyip son halini gösterelim. Evet, ütülenmiş son hali de bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Mümkün olduğunca kısa ve öz tüm ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese kolay gelsin.